Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Acımaz kanalına hoş geldiniz. Ben Derbim Sera Minecraft Pocket Edition sıfır on üç sıfır e, Multiplayer Survival'ın e, üçüncü bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. E, bugün yanımda sadece Sadık var e, ve sesli görüşmedeyiz. Merhaba Sadık.
Merhaba.
Ne haber?
İyi sen.
İyidir. Nasılsın?
İyi sen.
İyidir. E, bu arada arkadaşlar beni desteklemek ve mutlu etmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. E, sesli görüşme e, şeyine artı otuz beş like bekliyorum. Çünkü siz atarsınız. Sadık, e, bizimkiler like butonuna ne yapmıyor? Acı, acımıyor.
Acımıyor.
Evet. Şimdi e, bu map e, beyler e, arkadaşlar bu e, bölüm Berzan ve e, Şiar olmadığı için sadece e, ev yapacağız. E, yapalım mı? E, başlayalım mı Sadık?
Aynen.
E, chest'te e, var şeyler.
Pardon pardon.
Ne Yo yo sıkıntı yok.
Pardon.
E, chest'te e, var e, odun. Al gidelim hemen.
Tamam, odun ırkçılığı yap.
Anlamadım.
Odun ırkçılığı.
Aynen. Bende siyah var. Sende?
Ben, bende de siyah.
Tamam hadi. E, ev evimiz burada arkadaşlar. Şurada. E, temeline temelini attık.
Aynen, temeli iyi olmuş.
E, ben ikinci ikinci bu siyahı yer mi yapayım, yer mi?
Tamam. Ben. Aynen. Sen yeri yap, ben üstü yaparım.
Bak şu şu blok siyah.
Aynen. Sen, ben üstü yaparım, sen yeri yap.
Tamam ben e, şey alıp geleyim. E, kürek.
Ben, ben de, ben de beyaz yok ki. Nasıl yapacağım?
E, kaz e, git kır işte. Onu da mı ben söyleyeyim?
Dur bir sana siyah blok vereceğim.
Ne? Çekil. Bu ne? Abo. Ses geldi. Neyse. E, bir bu, iki bu.
Gel ben, bende bir sürü, bende bir sürü var.
Bir, bir sürü ne var?
Şey, e, siyah.
Siyah ne?
Hmm, odun işte, al.
Bende var. Ben bende dört stack var ama.
Al al.
Tam bekle. At sen yere, ben alırım.
Al.
Bak düz düz duramıyor ha. Şöyle
Lego var serverda.
hafif olabilir, sıkıntı olmaz ya.
Aynen.
Şunu da kıracağız. Attın mı?
Şu. Aynen git geçiyor.
Kaç bir stack mi la bu? Oha.
Niye bu kadar çok verdin oğlum, manyak mısın?
Vardı, chest'ten aldım.
He. Tamam.
Of, bana, bana beyaz şey lazım. Odun lazım.
Ee, kırla işte.
Giden giden balta al.
Tamam, git balta al. Evet. Ee, villa gibi yapacağız değil mi?
Aynen, uzun. Kaç blok? Altı blok yapalım. Hünd şu neydi lan?
Yüksekliğini.
Uzun, aynen.
Aynen. Altı blok böyle kafamız tavana çarpmasın değil mi?
<laughs> Aynen.
O o zengin evlerindeki gibi böyle hayvan kadar yüksek tavan.
İki blok. Aynen.
<laughs> Bu arada arkadaşlar ee, bu arada arkadaşlar ne diyecektim? E, sesli artık e, tüm video çektiğimiz tüm YouTuber'larla sesli görüşme yapacağız arkadaşlar. Sadık niye çıktın?
Oyun attı. Geliyorum.
Tamam gel. Şöyle hop koyalım. Böyle. Ama böyle. Niye zıplıyor bu ya? Gelsene oğlum.
Legden Legden geldim.
Geldin geldin. Evet. Hop bunu da kıralım. Güzel olacak ya. Artık sesli görüşme güzel oldu değil mi? Berdi Sadık.
Aynen.
Aynen. <laughs> Göt etme la beni. E, hop şöyle yapalım. Hop. Hop.
O değil de bende chest sorunu var ya.
Derken
Chest sorunu var. Chest'i kapayınca oyundan atıyor.
oyundan atıyor.
Aynen.
S C ile kapat o zaman. S C geri tuşuyla.
Neyle? Kapanmıyor ki onda.
Kapanıyor.
Aha. Niye çıktı?
Çıktı mı?
Aynen.
Tamam, chest açma. Ne istiyorsan söyle, ben sana veririm.
Aynen.
Bir kısmı yaptım evin.
Tamam. Yerleri full döşe.
Zaten e, şey bir kısmı bitti. Böyle. Bu arada okul zili çalıyor. Bugün pazar anasını. Bugün cumartesi, ne okulu ya?
<laughs>
Vallahi bak okul zili çalıyor. Evin hemen yanı
Yanınızda okul mu var?
hemen evin yanında.
Okul mu var yanınızda?
Aynen evin hemen bitişiğinde.
Oha. Orada mı okuyorsun?
Pazar gün paz, yok ben o ilkokulda pazar günleri İstiklal Marşı'yla uyanıyoruz.
<laughs>
Allah'ı biz söylüyorlar var ya, böyle nüfus e, şey e, nüfusu da az değil ha, iki bin, iki bin beş yüz mü öğrenci var? iki bin beş yüz.
İyi ya. Bizim okulda bizim okulda iki bin civarı.
Sen liseye gitmiyor musun?
Hele hele lise, e, lise, ortaokul, ilkokul bir yerde.
Oha.
Hay ay chest açtım.
Yo, şu an sen yürüyorsun. Yürü.
Ha, problem gitti gitti. Ödüm koptu.
Aynen.
Bana beyaz odun ver.
Beyaz odun yok, gidip kırman lazım.
Bana bir şu siyahlardan versin, hızlı yapalım.
Ee, si tamam attım buraya. Gel, evin oradayım ben. Yere iki, iki stack attım.
Tamam.
Ben yeri kırıyorum, sen döşersin.
Tamam.
Böyle çok güzel hızlı seriye bağladık. Kırıl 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 kırıl.
Alınmıyor ya.
Ne olmuyor?
Alın, hay alındı. Tam bana bir balta versene. Bunu kırsana bir siyah.
Balta mı?
Bilmeden oraya koydum.
Tamam. Kırdım kırdım. Kırdım. Şöyle.
Sen split kont sen de split kontrol açık mı?
Speed control hangisi oluyor? Aynen.
Şu
Aynen açık.
tamam ben de açacağım.
Ee, şey Survival onunla çekiyorum.
Aynen Survival Games'te falan bayağı sıkıntı oluyor.
Aynen. Bir ara e, zaten üç yüz abone özel challenge'ında belki onu yapabilirim ya. Yine e, Türkiye'de ilk yap e, Türkiye'de ilk bir şey yapmak istiyorum.
Hay onu kırsana bir.
Kırıyorum kırıyorum.
Hay bunu da kır.
Git sen diğer yanı şey yap.
<laughs> O neydi lan?
Ya şiar koltuğa oturdum.
<laughs> Onları da kırsana bir.
Neleri?
Orada yanlışlıkla koydum bir iki tane.
Tamam, onlar kırılırlar hiçbir şey. Ben balta yapıp geliyorum.
Tamam yap. Demir yap.
Demir yok ki.
Hiç maden maden yapmadık bu aralar.
Barzan'da hepsi.
Ee, böyle üç tane al.
Hepsini Barzan sahiplendi.
Aynen la. Ama çocuk kendi yaptı. Yani hak etti.
Yani altın zırhı kendisi yapmadı, zombi kesti.
Ya o onun şansı zaten la. Her, her kestiğinden düşmüyor ki.
Zaten ikisini bana verdi.
<laughs> Demiyor öldürdük aldık la, yalancı.
Dalmayayım diye ikisini bana verdi.
<laughs> Böyle altı güzel oldu. Ee, başka ne yapacağız? Ee, beyaz odun mu keseyim?
Aynen git kes.
Bulursam o da.
Bunları kırsana be.
Neyler geliyor. Geldim geldim. Böyle.
Kaç dakika?
Daha erken la. Bu da bir yirmi yirmi beş dakika olur.
otuz yapalım ya.
Kaç?
Özel olsun konuşmalı. otuz yapalım, özel olsun konuşmalı.
Ama Berzan yok la. Zaten her videomuz on dokuz dakika mı neydi? Önceki iki bölümde.
İşte bu sesli olsun.
Tamam sesli. Tam ev bitince bitiririz işte.
Özel.
Beyaz odun buldum bu arada.
Ha. Aynen. Beyaz değil, beyaz değil.
Ne?
Şu evin evin rengine baksana be.
Kahverengi mi?
Duvarların rengine.
Kahverengi mi?
Aynen bu. Aynen.
O yok ki buralarda. Bu arada akşam oluyor, yatalım ya.
Var. Üste gel. Üste gel.
Üste mi? Tamam.
Evin, evin kenarına gelsene göstereyim.
Arkandayım şu an.
Gel.
Geldim.
Meşa. Bak bunlar.
Tamam, kıralım o zaman. Yatalım.
Gidek yatak sonra.
Yatalım. Ee, şey video karanlık oluyor ya.
Aynen. Brightness açık mı?
Ney? Aynen açık. Mı? Bilmiyorum, tam emin değilim.
Şu meş meşaleleri kıralım, kendimize koyarız.
Koyarız ya, sen gel gir gir. Heh. Oh zırrrr. Bakalım.
<laughs>
Brightness açık mı? Açık.
Tamam gel hadi.
Ben gidip e, şey kırayım odunları.
Bak bunları kır. Bak bunları kır.
Onları kalsın şimdilik ya. Önce şunları kırayım.
Tamam yeni tarla yapalım.
Sen de en zor bulunan.
Yeni tarla yapıp yapıdakileri kullanırız.
Aynen. Tarla da.
Zaten tarlanın yeri yapacağız.
Aynen aynen.
Yumurta buldum. Yumurta buldum.
Yumurta mı?
Aynen tavuk yumurtlamış.
Tamam, en bekle, çiftlik e, yapınca onları kullanırız bak.
Şansımıza bir şey çıkmaz.
Biliyorum ama yine de denemekte fayda var.
Yukarıdakileri kırıyor mu?
Kırıyorum kırıyorum şu an.
Bana da bir balta ver, alsana.
Tam dur, e, eve gitmem lazım yapmak için.
Dur al sen bunu. Arkana atıyorum ben. Al sen bunu, ben al yapıp geleceğim. E, artık e, dördüncü bölümde yaratıkları açarız değil mi?
Aynen.
Çünkü evimiz oldu artık.
Bayağı bir geliştik.
E, dört odalı yapacağız. Herkesin kendi odası olacak.
Kimler kimler?
E, ben, sen, Şiar, Berzen işte.
Tamam.
Of of.
Ya abi bir ağaçta bir tane mi odun olur ya?
Ne olur mu?
Bir ağaçta bir tane odun var.
Ciddi olamazsın.
Haydi.
Oha. Dur la çıkayım şuradan. Bakın bu hangi ağaç? Bu siyahı. Siyah iş görmüyor. Bu hangi ağaç? Bu da iş görmüyor.
Siyahlı iş bitti zaten.
Kahverengi hiç yok bu arada. Böyle bunu da kıralım.
Aynen. Çok var da.
Var da göremiyoruz. Biyom, yanlış biyomdayız şu an zaten. Bu da siyah. Bu da siyah.
Her yer siyah ya.
Evden artık evlerden sömüreceğiz. Yapacak bir şey yok.
Aynen.
Aynen.
Buraya gelsene bir yanıma. Garip bir şey göstereceğim.
Dur önce şu odunları kırayım.
Çabuk gel, çabuk çabuk. Önemli bir şey.
Dur göster, dur geliyorum. Bekle, az kaldı. Bu arada kahverengi odun buldum. Çabuk hemen geliyorum, göster. Geleyim ben buraya tekrar.
Aynen ben de buldum. Yanımda.
Allah ya.
Tam yanımda.
Yanında mı?
Aynen benim yanıma geldi.
Geliyorum, bekle. Hemen geliyorum.
Çabuk çabuk.
Tamam ya, sakin ol. Geliyorum.
Şu villager evlerinden sömüreceğiz.
Neredesin sen? Heh, gördüm. E ne olmuş?
Yukarı. Gel gel gel.
Geldim.
Şuna baksana öyle.
Bu ne la?
Garip değil mi?
Herobrine mi var yoksa?
Dıdın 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 dın dın.
Dı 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 dım dı dım dı dım. Herobrine neredesin lan? Herobrine! Gel buraya ulan.
Çıksa altına sıçacak.
<laughs> Ulan ya. Herobrine çık dışarı seni lanet olası.
Çıksa altına sıçacak.
Çıksa altımıza sıçarız, o ayrı bir mevzu. Git Herobrine, git ulan. <laughs> Videonun kaç dakika olduğunu söyleyeyim mi?
Kaç?
Dur. Kaç dakika olmuş? on beş.
otuza bitiririz.
Ee, gel ben bayağı odun topladım ya. Ya bence eve yeter.
Ne kadar?
Ee, kırk iki tane.
Bütün mü?
Bütün aynı.
A ağaçtan mı? Ver.
Bekle, çeviriyorum. Çevirdim. Bir tek sana, bir tek bana.
Tamam.
Ee,
Bakalım yumurtadan bir şey çıkacak mı?
evin içine at. Dururun. Bok çıktı.
Hı, şey çık. <laughs>
Böyle yapalım. Yoldan çekil lan.
Lan.
Hop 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 hop.
Abi düşüyorum, iki saat sonra canım gidiyor.
İki saat mi?
<laughs> Aynen. Sonra sen vurdun sanıyorum.
Ee, şey ben şu an modeme uzaktayım, biliyorsun değil mi?
Ben de.
Ee, çünkü bizim odada temizlik var şu an. Modem de bizim odada.
Bize modem koridorda.
Kor koridor, koridor, koridor.
Koridorda.
<laughs> Ulan ya ikide bir şeyler gülüp duruyor. Çık lan, çık lan, terbiyesiz. Çık oğlum çık. Sadık ne yapıyorsun?
Ne?
Çıksan oğlum, yaptığım yerlerde niye geziyorsun?
Gezmiyorum. <laughs> Vuruyorum.
Bu kadar kat olsun la. Bu kadar kat yeter bence. Yükseklik.
Altı.
Oğlum altı yapamayız la. Çok odun gidiyor buraya.
Tam dört olsun.
Tam zaten şu an dört.
Oha sen küçüldün. Odunların içindesin.
Tövbe tövbe.
Ne yapıyorsun ya?
Bir şey yapmıyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Maalesef bir oda baskını yedim. Lanet olsun. Lanet olsun mu Sadık?
Aynen.
Niye aynen? Terbiyesiz.
<laughs>
Dur. Ee, vallahi dehşet ve vahşet oldu evimiz. Ee, şey yapayım ben.
Yani.
Yoni. Yoni canım. Canım. Dur e, şey alacağım. E, kapı yapacağım.
Tamam yap. Biz çok daha yükseltelim.
Yükseltiriz canım.
Tamam ben basınç plakalarını yaptım. Sen kapıları getir.
Getiriyorum canım.
Of. Of.
Şuranın bir, şuranın bir blok daha kaldıracağım.
Nereye?
Aç ve basınç plakasını koyalım. Çekil.
Kanka dışarı koyma, yaratıklar gelir. Zaten yanlış yere koydun öküz. Gelmedi değil mi?
Geldi.
Aa, tag life. Şey yaparız. E, buraya lever mı ne koyarız? A, yok yok. Lever değil de buton koyalım buraya.
Ay.
E, ben, e, dur.
Abi.
Crafting table yapayım üç tane. Hop. Bak şu köşeye bir tane. Şu köşeye bir tane. Şu köşeye de bir tane.
Her köşeyi...
Her köşeye koydum. Şimdi buton yapalım.
Ne yapıyorsun ya?
Buton yapalım. İki tane but.
Ben yaparım.
Ya oğlum içeriye bak, dışarıya değil bunlar, içeriye konur. Çünkü çünkü neden diye sor.
Tamam.
Neden diye sor.
Neden?
Çünkü bilmiyorum. Daha şekil.
Tamam koyuyorum. Bekle.
Sen sağa ben sola. Nereye koydun lan?
<laughs> İki tarafı da koydum.
Bir de üste koy. Bak şu üste.
Ama
Heh, harika.
işsiz misin ya?
Niye la, niye niye? Vurma la. Ben günahım.
Sen
Tamam hadi gir la. Bakalım bir şey ne kaldı?
tamam. Yatakları getiriyorum.
Aynen, yataklar önemli.
Tamam ben getireceğim, sen git eve.
Tamam. Ee, gelsene ama o zaman videoyu bitirelim biz ya.
Yok oğlum kaç dakika?
yirmi.
Ya kalsın, otuzda bitiririz lütfen.
Oğlum otuz çok olur. Bugün videom yok. Upload sıkıntı olur ha. Zaten
Aa, hadi ya, sesli özel.
sesli özel de render zaten video bir gigabyte oluyor. Ee, kotam da bitti. Sıkıntı olur. Yükleyemem bak.
Kota ne?
Acil kullanım kotası. Ya.
Chest'leri de alıyor.
Chestleri de al. Zaten akşam da oluyor, çabuk ol. İçine
O itemlar gelmedi bana. İtemların hepsi yerlerde, gel götür.
gel al, almaya geliyorum dur. Evet. Koş koş koş. Havuç.
Ev çok uzun oldu ya.
Güzel oldu ama ya.
Hani Çin seti gibi.
Çin Seddi gibi la. Bak benzetmene sıçayım seni. Sadece yatakları koy, yatıp uy- e, ya bitirelim la. Vallahi sıkıntı olacak. Ya, yat.
Normal survival'a başladım.
Yat yat.
Çektim, benim de videom var.
Anlamadım.
Diğer yatak. Diğer yatak nerede?
Ya boş ver sen yat.
Bu ne oğlum ya, karı koca gibi.
Aşkım. Canım. Ee, bak yanıma gel. Yanıma gel. Dur. Gel yanıma. Şöyle.
Yanındayım.
Yanıma yanıma.
Yanındayım.
Arkana dön. Arkanı dön. Arkanı dön.
İçindeyim.
Arkanı dön. Düz gel biraz. Çok az biraz gel. Ha öyle dur. Öyle dur. Öyle dur. Düz bak. Düz bak. Düz bak. Bak bitiriyorum. Ee, evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like, kanalı beğendiyseniz abone olmayı ve e, yorum kısmında bulunan e, Sadık'ın kanalına da abone olmayı unutmazsanız sevinirim. E, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay. Bay bay de lan.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.